Merhaba arkadaşlar. Bugün 2011 yılında çıkmış olan YGS tarih sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Tarih biliminde bu bilgilere bilimlerinin hangilerinden yararlanarak ulaşıldığı savunulabilir? Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de yapılan kazılarda Asurlu tüccarlara ait Karum adı verilen bir pazar yeri ve çivi yazısıyla yazılmış ticari ve hukuki içerikli kil tabletler bulunmuştur. Evet. Öncüllere bakacak olursak birincisi paleografi. Paleografi malum olduğu üzere yazı bilimidir. Yazıları inceler. Eski dönemlerdeki olan yazıları inceler. Burada çivi yazısıyla yazılmış ticari ve hukuki içerikli kil tabletlerden bahsedildiği için paleografi kesinlikle vardır. Birinci öncülün bulunduğu şık beklesin. B, C ve D seçenekleri kalıyor. İkinci öncülde ise arkeoloji, yani kısa tabirle kazı bilimi. Evet, ne deniliyor bilgide? Kültepe'de yapılan kazılarda. Demek ki arkeoloji biliminden yararlanılmıştır. Birinci ve ikinci öncülün bulunduğu şıkkı bekletecek olursak C ve D seçenekleri kalıyor. Antropoloji ise ırk bilimiydi. İnsanların kafatasları, kemikleriyle, kemik yapılarıyla, kafatası yapılarıyla hangi ırka mensup olduğunu araştıran bilim dalıydı. Burada herhangi bir ırk bilimine yönelik bir çalışma bulunamaz. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. İslamiyet'ten önce Türklerde durumlarından hangilerinin hayvancılığın toplumsal hayatta önemli bir yeri olduğunu gösterdiği savunulabilir? Birinci öncülde yün dokumacılığının yapılması. Evet, hayvancılığın toplumsal hayatta önemli bir yer olduğunu göstermektedir. Birinci öncülün bulunduğu şıkları bekletelim. İkinci öncülde ticarette Çin'den alınan ipeğin koyun ve sığırla takas edilmesi. Evet, burada da hayvancılığın toplumsal hayattaki önemi göz önündedir. Üçüncü öncülde orduda ve ulaşımda atlardan yararlanılması yine hayvancılığın toplumsal hayatta önemi göz önünde bulunuyor. Üçüncü soruya bakalım. Halifeler ve gelişmeler, olaylar verilmiş. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Olumsuz bir soru kökü. Ömer döneminde sınırların genişlemesiyle devlet teşkilatlanmasının hızlanması. Evet, bu dönemde gerçekleşiyor.
Osmanlı döneminde Kıbrıs'ın fethi gerçekleşiyor. Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması. Evet. Mushaf halinde bulunan Kur'an-ı Kerim Ebubekir döneminde çoğaltılmıyor, kitap haline getiriliyor. O halde cevabımız 3. öncülün bulunduğu C seçeneği. Ali döneminde İslam dünyasındaki ayrılıkların derinleşmesi, Sıffin Savaşı, Hakem olayı gibi hadiseler, Haricilerin ortaya çıkması, Şiilerin ve Muaviye taraftarlarının ortaya çıkması. Beşinci de ise Muaviye halifeliğin saltanata dönüşmesi, daha kendisi halife iken yerine oğlunu veliaht tayin etmesi. Dördüncü soruda Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede gelişmesinde Bizans İmparatorluğu'nun aşağıdaki durumlarından hangisinin etkili olduğu savunulamaz? A seçeneğinde sanatçıların din ve imparatorluk için çalışması. Bunun Osmanlı Devleti'nin kısa sürede gelişmesine bir etkisi savunulamaz. Din mezhep anlaşmazlıkların sık yaşanması, tekfurların kendi başlarına hareketleri, halka ağır vergilerin yüklenmesi, taht kavgalarının yaşanması Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini etki eden durumlardandır. Beşinci soruda yapılan bu değişiklikle güdülen amaç aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyılda Osmanlı Devleti iltizam usulünde yaptığı değişiklikle yüklü bir peşin ödemeyi de öngören malikane usulünü getirmiştir. Buna göre mukatalar mültezimlere daha önceki gibi 3 yıllık sürelerle değil sürekli olarak ihale edilmeye başlanmıştır. Burada güdülen amaç aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Ayanların reaya temsilcisi olmasını önlemek, böyle bir bilgiye ulaşamayız. Büyük toprak sahiplerinin ortaya çıkmasını engellemek, böyle bir bilgiye de ulaşamayız. Hazineye daha fazla gelir sağlamak. Bu ibareyi nereden ulaşabiliriz? İltizam usulünde yapılan değişiklikle yüklü bir peşin ödeme öngörülen malikane usulü getirilmiştir. Bunlar 3 yıllık süreyle de değil, sürekli olarak geldiği için bu miktar da artar. Altıncı soru, Tanzimat Fermanı'na bu tepkilerin oluşmasında durumlarından hangilerinin neden olduğu savunulabilir? Osmanlı Devleti'nde dağılmayı önleme çalışmalarından birisi de Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesidir. Ancak Tanzimat Fermanı toplumun tamamı tarafından kabul görmemiş, bir takım tepkilere neden olmuştur. Birinci öncül, kimi Müslümanların Müslüman olmayanlara tanınan hakları yadırgaması. Evet, bu tepkiler içerisinde sayılabilir.
C, D ve E seçenekleri kalıyor geriye. Öngörülen reformların yetersiz kalması. Evet, bu dönemdeki yapılan reformlar yetersiz kalmıyor. Ve 2'nin bulunduğu şık C veya E seçeneği diyoruz. Üçüncü öncülde Müslüman olmayanların ayrılıkçı hareketlerinin devam etmesi. Evet, Tanzimat Fermanı ile Müslüman olmayanlar ayrılıkçı hareketlerini bitirmiyor tabii ki. Ayrılıkçı hareketlere, isyanlara devam ediyorlar. Cevabımız E seçeneği. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nde yerli tüccar kesiminin güçlenmesini engellediği savunulamaz? Evet. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi yerli tüccar kesiminin güçlenmesini engeller. Üretimin tarıma dayalı olması. Evet. Tarım çiftçileri ilgilendiren bir durum. Tüccarları ilgilendiren, en azından doğrudan ilgilendiren bir durum değildir. 8. soru. İngiltere ve Fransa'nın bu tutumunun aşağıdakilerden hangisine dayandığı savunulamaz? Olumsuz bir soru kökü. Birinci Dünya Savaşı sonrasında anlaşma devletlerinin baskısıyla Ermeni tehcirinde görevli Osmanlı memurlarının yargılanması için Divan-ı Harp oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti bu olağanüstü mahkemelerde bağımsız yargıçların görev alması için İsveç, Hollanda, İspanya ve Danimarka hükümetlerinden bir komisyon kurulması isteğinde bulunmuş, ancak İngiltere ve Fransa'nın baskısıyla bu komisyon oluşturulamamıştır. Evet, İngiltere ve Fransa neden böyle bir tutuma girmiştir? Hangisi savunulamaz deniliyor. Osmanlı hukuk sistemini düzenleme. Evet, böyle bir tutum Osmanlı hukuk sistemini düzenleme ile ilgili bir sonuca ulaşılamaz. Ancak Osmanlı Devleti üzerinde baskı kurma, Osmanlı Devleti'ndeki Ermenilerin haklarını koruma, mahkemelerden kendi isteğine göre doğrultuda karar aldırtma ve diğer Avrupa devletlerinin soruna müdahalesini engelleme savunulabilir. Dokuzuncu soru. Anlaşma devletlerinin yukarıdaki uygulamayla amaçlarının aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulabilir? Mondros Ateşkes Antlaşması metninde Kilikya, Mezopotamya gibi sınırları belli olmayan bölge adları kullanılmıştır.
Evet, Mebuslar Meclisi'ni kapatmakla bir ilgisi yoktur. İşgal edecekleri alanı genişletmek ve tepkiyi azaltmak. Evet, genel bir bölge ismi anıldığı için işgal edecekleri alanı genişletmek ve tepkiyi aza indirmek için böyle bir yol takip etmişlerdir. 10. soru. Bu ilkelere göre önerilerinden hangilerinin Fransa ve İngiltere gibi büyük devletlerin sömürü düzenlerini kaybedecekleri endişesiyle topraklarında uygulanmasına karşı çıktıkları savunulabilir? Birinci öncül, önce o kısmı okuyalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson, dünya barışını sağlamak amacıyla bazı ilkeler belirlemiştir. Bu ilkelerden birincisi, bütün milletleri içine alan bir kurul oluşturulması. Bu Milletler Cemiyeti'nin kurulmasına zemin hazırlıyor. Bunun sömürgecilikle bir ilgisi yoktur. Birin olduğu şıkkı eliyoruz. B, C ve D seçenekleri kalıyor geriye. İkinci öncül, savaşta yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmaması. Savaş tazminatı da sömürgecilikle bir ilgisi yoktur. Geriye C seçeneği kalıyor. Her milletin kendi kaderini kendisinin kararlaştırması ise sömürge topraklarındaki düzenlerini kaybetme endişesini ortaya çıkarmıştır. Evet. Onur, yukarıdaki azınlıklardan hangilerini söyleseydi Ahmet'e doğru bilgi vermiş olurdu? Okuyalım bilgiyi. Ahmet diyor ki, Erzurum Kongresi kararlarının birinci maddesi Doğu vilayetleri ile Trabzon ve Canik, Samsun sancağı birbirinden ayrılmaz ve Osmanlı toplumunun bir parçası olmak üzere bir bütün teşkil eder demiştir. Onur da bu maddenin azınlıkların bölgedeki yıkıcı faaliyetlerini önlemek amacıyla konduğunu söylemiştir. Evet, düşünecek olursak Trabzon, Canik ve Doğu vilayetleri diye düşündüğümüz zaman Doğu vilayetlerinde Ermenilerle mücadele edilmiş, Ermenilerin yıkıcı faaliyetlerini önlemek için. Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz bölgesinde de Rumlar, Pontus Rum Cemiyeti gibi cemiyetler çalışmalarını sürdürüyorlardı. Bu iki azınlığa karşı yapılmıştır. Araplar bu bölgede bulunmamaktadır. Cevabımız E seçeneği.
12. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1921 yılı sonuna kadar TBMM hükümetine karşı çıkarılan ayaklanmaların nedenlerinden biri değildir? Evet. 1921 yılı sonuna kadar deniliyor. A seçeneğinde saltanatın kaldırılmasının bazı çevrelerde tepkiyle karşılanması. Saltanat 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırılmıştı. 1921 yılı sonuna kadar deniliyor. Ve böylelikle cevabımız A seçeneği. 13. soru. Sakarya Savaşı kazanılmasına karşın Yunan ordusunu kesin yenilgiye uğratan Başkomutan Meydan Savaşı'nın yaklaşık bir yıl sonra yapılmasına aşağıdakilerden hangisinin neden olduğu savunulabilir? Evet, bununla ilgili Mustafa Kemal Atatürk şunu ifade ediyor. Ordumuzun kararı taarruzdur. Ancak hazırlığımızı tamamen ikmale zaman lazımdır deniliyor. Demek ki ordunun tam olarak saldırıya geçmeye yönelik hazırlıklarının eksik olduğunun tamamlanması gerektiğine dair bir bilgi veriyor. Şıklara baktığımız zaman ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için tekalif-i milli emirlerin çıkartılması. Bu bizi biraz yanıltabilir. Tekalif-i milli emirleri Sakarya Savaşı'ndan önce çıkartılmıştı. Türk ordusunun eksikliklerinin tamamlanması doğru cevaptır. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk önderliğinde yapılan Kurtuluş Savaşı ve inkılaplarla sağlanan değişimlerden biri değildir? Bir olumsuz soru kökü. Dikkatli olmamız gerekiyor bu tür sorularda. Teokratik düzenden laik sisteme geçilmesi. Evet, 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla yapılan inkılaplardan birisidir. B seçeneğinde ülke idaresinde Divan-ı Hümayun'dan bakanlıklar sistemine geçilmesi Mustafa Kemal Atatürk döneminde değildir. 2. Mahmut döneminde yapılan inkılaplardan birisidir. Ümmet anlayışından sonra ulus anlayışının benimsenmesi, Türkiye Cumhuriyeti ulus anlayışı doğrultusunda kurulmuştur. Toplumun geleneksel yapısının çağdaşlaştırılması, bu da Atatürk ilkelerinde ilgilidir. Atatürk inkılaplarıyla. Mutlakiyet yönetiminden Cumhuriyete geçilmesi de 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı öncesinde de 1 Kasım 1922'de mutlakiyet yönetiminin kaldırılması Mustafa Kemal Atatürk döneminde meydana gelmiştir. 15. soru. Bu durumun halifelikle ilgili olarak durumlarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Hindistan'daki bir tarikatın lideri olan Ağa Han ile İngiltere Kralı'nın özel danışmanı Hintli Emir Ali, Başbakan İsmet Paşa'ya bir mektup yollayarak halifelik kurumuna dokunulmamasını rica etmişlerdir. Evet. Birinci öncüle bakalım. Bu kurumun, yani halifeliğin tüm Müslümanlar üzerinde siyasal gücünün olduğu. Tüm Müslümanlara yönelik dünyanın her yerindeki Müslümanlar bu şekilde bir bildiri yollamıştır dense kabul edilebilir ama sadece Hindistan'daki bir tarikat lideri ve Hintli Emir Ali denen bir kişi. Birinci öncülün bulunduğu şıkkı eliyoruz. İkinci öncülde yabancıların bu kurumu Türkiye'nin iç işlerine müdahale amacıyla kullanmak istedikleri. Bilgiye bakacak olursak yabancılar Türkiye Cumhuriyeti'nin iç işlerine müdahale etmek istemişlerdir. İkinci öncülün bulunduğu şık kalacak olursa A veya E seçeneği kalıyor geriye. Üçüncü öncülde bu kurumun varlığının ülkede tartışma konusu olduğu. Evet, bu kurumun varlığının ülkede tartışma konusu olduğuna da halifelik kurumuna dokunulmamasını rica etmişlerdir. Demek ki ülke içerisinde halifelik kurumunun ortadan kaldırılmasına veya da müdahalesine yönelik bir tartışma söz konusudur. Cevabımız E seçeneği. 16. soru. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin gerekçesini vurguladığı savunulabilir? Atatürk, Cumhuriyetimiz henüz çok gençtir. Siyasi ve fikri hayatta olduğu gibi ekonomik işlerde de bireylerin girişimlerinin sonucunu beklemek doğru olmaz. Önemli ve büyük işleri ancak ulusun toplam servetine ve devletin bütün teşkilat ve kuvvetine dayanarak milli egemenliğin uygulanmasını ve yürütülmesini düzenlemekle görevli olan hükümetin mümkün olduğu kadar üzerine alıp başarması tercih olunmalıdır demiştir. Evet, burada ekonomik işlerde de, yani siyasi ve fikri hayatta olduğu gibi ekonomik işlerde de, ekonomik kelimesini gördüğümüz zaman Cevabımız devletçilik ilkesiyle ilişkili olması gerekir. Ekonomik işlerde de bireylerin girişimden sonucu beklemek doğru olmaz. Ulusun toplam servetine, kuvvetine dayanarak devlet ve hükümet üzerine bu görevi almalıdır şeklinde bir gerekçe vurgulanıyor. 17. soruya bakalım. Atatürk'ün bu sözüyle milli gücün unsurlarından hangilerini vurguladığı savunulabilir? Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti sadece iki şeye güvenir. Biri millet kararı, diğeri en elim ve güç şartlar içinde dünyanın takdirlerine hakkıyla layık olan ordumuzun kahramanlığı. Bu iki şeye güvenir demiştir. Evet. Şıklara bakacak olursak, şıklar bizi yanıltmasın. Bazen birinci öncülün bulunduğu şık A seçeneğine denk gelir. Ama burada ÖSYM değişik bir tarzda soru sormuş. Evet. Türkiye Cumhuriyeti iki şeye güvenir. Biri millet kararı. Evet, millet kararından kasıt siyasi unsurdur. Birin olduğu öncülü bekletelim ve diğer şıkları eleyelim. B ve D seçenekleri kalıyor. Diğer ikinci güç, yani ikinci güvenilecek güç de ordumuzun kahramanlığı. Yani ordu unsuru, asker unsuru daha çok ön plana çıkıyor. O halde cevabımız D seçeneği. Ekonomiyle ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz. Çalışmalarınızda başarılar. İlerleyen günlerde yeni soru çözümleri, konu anlatımlarıyla birlikte olacağız.